Gül dalına konmuş bülbül yavrusu, ben o yâre dayanamam doğrusu. Ne dedim de anan ile babana, he kız babana da, ah yarı bana vermiyorlar doğrusu aman aman. Ne dedim de anan ile babana, he kız babana, yarı bana vermiyorlar doğrusu aman aman. Esti seher yeli, söküldü seller. Gidiyorum kömür gözlüm ağlama. Ağlamanın vakti geçti ne çara. Kement atıp yollarımı bağlama. Kement atıp yollarımı bağlama. Ağlama.